Göster bakalım ne yaptın?
Anne.
Efendim çocuğum?
Biz Sevil teyzeyle Aslı'nı Apşto'yu videoya çektik.
<laughs> Gerçekten mi? Çok komiksiniz. <laughs> Hay Allah, gel bakayım çocuğum.
Geldim.
Gel.
Geldim.
Sen de gel. Sen de gel.
Eli de. Eli de beni.
Aa, neden?
Anne korkuyorum ben senden.
Aa, neden çocuğum?
Dişlerinden korkuyorum.
Ya saçmalama.
Taşıya doydum ben. Hayır, taşıyacağım ben senden.
Kaçma çocuğum, buraya gel.
Ya kardeşimle aynı fikirden ben.
Aa, bunlara ne oldu böyle? Ne yapıyorsunuz bakalım burada?
De. Adıma biliyorum anne.
Bakayım bu çocuklar burada ne yapıyor? Aa. Aa, aa. Anahtar kardeşler.
Taştı anne.
Zavallıcık pencerede sıkıştı kaldı. Siz ne yapıyorsunuz aşağı kattaki çocuklar?
Anne şuradan su düştü. Ne olur yardım et.
<laughs> Tamam dur ben çıkartacağım. Aa, balkonda bir şey daha görüyorum. Hayda, gene balkona çıktı yaramazlar. Bu da nesi? Merdivendeki çocuk kim? Gel bakayım buraya yaramaz çocuk. Bakayım ona.
La la la.
Bakayım o kim?
Şarkı.
Bakabilir miyim sana?
Ba.
Bir saniye sakin duramaz mısınız çocuklar?
Ba. Ba. A. A. A.
Hello.
A.
Ay, çok bağırıyor bu çocuklar.
Cidi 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 c. Ha ha ba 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 ba
Merhaba.
ha ha.
Biz de geliyoruz.
Aba aba aba.
Hello.
Bu
Hey, merhaba.
aba aba abu aba.
Hello.
Abu da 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 ba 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 ba.
Defne'nin anahtarlık cenneti.
Abu.